Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Narin arama çalışmalarının 3. gününde gelişmeler. Narin Güran bulundu mu? Diyarbakır'daki Narin'in kaybında son durum. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Kırsal Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos'a Kur'an kursundan ayrıldıktan sonra bir daha haber alınamayan Narin Güran'ı 8 arama çalışmaları 3. günde de devam ediyor. Arama çalışmalarında bugüne kadar mahallenin giriş ve çıkışları dahil toplam 9300 araç kontrol edildi. Arama ekipleri Narin'i her yerde ararken, yurttaşlar da bulunması için sosyal medya üzerinden kampanyalar yürütüyor. En son 4 arkadaşıyla birlikte görüntülenen Narin'in, önce kursa ardından ise amcasına gitmek için annesinden izin aldığı biliniyor. Peki, Narin Güran bulundu mu? Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Kırsal Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos'a Kur'an kursundan ayrıldıktan sonra bir daha haber alınamayan Narin Güran'ı 8 arama çalışmaları 3. günde de devam ediyor. Narin'in babası Arif Güran, “Kızım çok akıllı bir kızdı. Habersiz hiçbir yere, sulama kanalına veya başka bir eve gidecek biri değildi. Sanki yer yarıldı içine girdi. Gören duyan ve kim olursa olsun Allah rızası için haber versinler” dedi. TERLİĞİ BULUNDU. En son yol kenarında bir çocuk terliği bulundu. Güran ailesinin evine yaklaşık 3 kilometre uzaklıkta bulunan terlik, Narin'in anne ve babasına gösterildi. Terlik numarası farklı çıktı. Çift, terliğin kızlarına ait olduğunu söyledi. Terlik incelenmek üzere jandarma tarafından laboratuvara götürüldü. Ancak aile daha sonra terlik numarasının Narin'inkinden farklı olduğunu ifade etti. Kaybolmadan önceki görüntüleri ortaya çıktı. Narin Güran'ın kaybolmadan önceki son görüntüleri ortaya çıktı. Mahalleye giriş ve çıkış yapan araçlar da aranıyor. 21 Ağustos tarihinde saat 15.15'teki görüntülerde Narin'in 4 arkadaşıyla yürüdüğü ve ardından ayrılarak tepe yolunu kullanıp eve doğru gittiği yer aldı. Narin'in kaybında son durum. Arama çalışmalarında bugüne kadar mahallenin giriş ve çıkışları dahil toplam 9300 araç kontrol edildi. Ayrıca Narin'in kaybolduğu saatlerde yoldan geçtiği tespit edilen yaklaşık 150 araç sorgulandı. AFAD ve gönüllülerden oluşan ekipler de kanal kenarı ve tarlalarda Narin'i arıyor. Kızlarının kaçırılmasından şüphelenen ailenin ise endişeli bekleyişi sürüyor.